Herkese selamlar arkadaşlar. Bu videoda canavar gibi bir Skyline R otuz dört modifiye edeceğiz. Şimdi önce wide body kitlere bakalım. Bu bayağı bir abartı ve çok da hoş durmadı. Bak bu on numara beş yıldız durdu. Arkadan da bakmamız lazım ama. Aynen, bence biz bunu yapalım. Şöyle bir arkadan nasıl duruyor bakalım. Yani arkadan da on numara. Hiç sıkıntısı yok. Bununla devam edebiliriz. Şimdi ilk olarak rüzgarlık. Burada Air Force bu arabaya en çok yakışan bence rüzgarlık. Şimdi kaputu çok abartmadan ama güzel gösterişli de bir şey. Mesela şunun gibi bir şey yapabiliriz. Hmm, bunu hiç koymayacağım. Bu arabaya bence hiç gitmiyor. Şimdi farlara bakalım. Hacı bu gayet güzel gitti bak. Bu olabilir. Hmm. Bence bu on numara beş yıldız oldu. Stop lambaları zaten değiştirmeyeceğim. Araca havayı katan şey zaten stop lambaları. Şöyle inceden bir tane dikiz aynamız olsun. Ee, bir tane hayvan gibi egzoz yapıştırmamız yok mu buna? Mesela şöyle. Güzel. Jant konusunda ne olabilir? Königlere bakalım bir. Lexani buna çok ağır kaçar. Momo'larda neler var? Aslında oo bak bu bayağı iyi gitti. Birazcık e, Nismo'nun jantına da benziyor. O yüzden dolayı bunu yapabiliriz. Ee, şöyle motor parçalarını da yavaştan arttırmaya başlayalım. Yapıştır acı yapıştır. Benim bildiğim kadarıyla oyunun en hızlı aracı Skyline olması lazım. Yani ben küçükken oynadığım zaman üç yüz seksen beş üç yüz seksen altı kilometre hızlara falan çıkabiliyordum. Free Roam'da bu arada o tabi. Şöyle turboyu da yapıştır hacı. Tamam, güzel. Renk bence aynı kalsın. Ama mat değil de metalik yapalım. Mesela şu nasıl? on numara beş yıldız oldu bak. Direkt yapıştır. Bunlara hiç karışmaya gerek yok. Jant. Jantı siyah yapalım mı? Jantı siyah yapalım. Güzel bir hava katıyor. Ee, hatta ve hatta şöyle frenlerin rengini de kırmızı yapabiliriz. Araçla aynı renkte olmasına gerek yok bence. Güzel. Vinyl olarak ne ekleyebiliriz? Hmm. Hemen gel sağları doğru. En güzel şeyler çünkü buralarda oluyor genelde.
Samuray'ı falan eklemeyeceğim hiç. Şöyle bize çok şatafatlı bir şeye gerek yok aslında. Bak bu güzel oldu. Bu da gayet iyiymiş. Çok fazla aracı etkilemeyecek bir şey koymaya çalışacağım. Üstteki bence gayet güzeldi ya. Şunu koyalım. Tamam. Başka bir şey koymaya gerek var mı? Ca- e, camlara şu yazıları yapıştırabiliriz. Arkaya da yapıştırabiliriz. Kapılara yazı yok. Güzel. Şimdi göstergemiz nasıl bir şey olsun? Sade bir şey olabilir. Aracın renginde olursa daha iyi olur. Şöyle ve şunu da yeşil yaparız. Güzel. Neon olarak aynı rengi koyarsak arabayı bence çok boğmuş oluruz. Beyaz gider. Gayet iyi gidebilir. Şöyle yanıp sönenlerden koyalım hatta. Aynen, bence en güzel buna beyaz gidecek gibi. O yüzden beyaz koyacağım. Tamam, diğerlerine gerek yok. Sadece birazcık film çekelim camlara. Farlar xenon olsun hacı ya. Şöyle. Nitro'yu da en aşağılara inelim. Güzel bir tane sprey paterni seçeriz buradan. Kırmızı ve mavi olsun. Hadi bu sefer farklı olsun. Tamam, bunları koymayacağım. Aracın modifiyesini bitirdik. Şimdi yavaştan yarışlara geçebiliriz. Haydi bakalım, direkt yarışına girdik. İlk yarışımıza girdik. Honda Civic falan var. Güzel başladık. Şöyle sağa kaçılalım da duvara toslamayalım sonra. Sol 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 sol. No sağ banacı. üç yüzleri görmeye başladık bile. Rakiplerden eser yok ya. Easy. Geldik ikinci yarışımıza ama bu sefer sprint yarışı açmak yerine Street X yarışı açtım. Şöyle aralardan geçmemiz yok mu? Güzel, adamı çarptırdık oraya önüne kırarak. Bence oyunun en zor yarışları bunlar bu arada. Sürekli dönüp duruyorsunuz. Habire viraj almamız lazım. Arabanın sesi falan da on numara olmuş. Hızlanması falan da gayet iyi. Yavaş yavaş yavaş. Ulan döne döne başım da döndü yemin ederim ha. Güzel. Dibimizde bir eleman var. Bu arada yapay zekalar çok acımasız. Direkt çat diye çarpıp indirebiliyorlar bizi. O yüzden dikkat etmemiz lazım.
Gayet güzel döndük yine. Son tura girdik. Haydi bakalım. Dön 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 artık. Bu arada arabanın sesi arada bir bug'a giriyor sanırım. Windows on birden oynadığım için. Yaklaştık bitişe sanırım. Ulan kazasız belasız bitirdik be sonunda. Güzel. Geldik son yarışımıza, yani drift yarışına. Şöyle daha ilk virajdan güzel bir puan yapmamız lazım. Güzel. Nice. beş bin beş yüz puan gayet iyi. Adamlar tokat manyağı yapacağım ya bu arada. Kafaya koydum. Lan lan lan. Adamlar drift yerine çarpışıyorlar orada. Dayı bir çarpmazsan drift yapıyoruz yani. O yüzden. Bu arada tokat manyağı biz olduk ha. Adam otuz iki bin yapmış. Of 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 on iki bin. Birazdan son tura gireceğiz herhalde değil mi? Şöyle yedi bin puan geldi. Tamam ya, farkı baya baya açtık. Güzel. Ver yana. Fazla verdik yana ama bir şey olmaz. dokuz bin puan da oradan geldi. Bir şey söyleyeyim mi? Araba manyak güzel drift yapıyor ha. Şöyle birinciliği alıyoruz ve videonun sonuna geliyoruz yavaştan. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkürler. Kanala abone olup videoyu da beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.